Merhaba değerli dostlar, ben geldim. Ben Demir anladın mı? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma ve videoma. Bugün bu videomda sizlerden gelen replaylere bir göz atalım istiyorum. Bakalım kimler nasıl bir kazançla karşı karşıya kalmış. İlk replayimiz bu arkadaş. bin x'li sweet bonanza. bir lira bet var. Max bin var mı lan bunda? yirmi beş bin. yirmi beş bin x bunun max bin'i. Bu arkadaşın max bin'i yirmi beş bin x. Dile kolay. Dile kolay, dile. Buraya bin x atsaydı dört bin lira verecek. dört bin yüz elli lira. Şimdi atar. Ulan şimdi atması lazım hatta. Hatta şurada atması lazım. Abi burada atman lazım artık. Yeter. La buraya bin x nasıl yakışır, yakışır diyecektim, geldi. <laughs> Güzel güzel, devam. Devam. La az daha be. Ulan az daha yirmi beş olsa max bin olacak. Ama yakın. Çılgın para verdi. yirmi iki bin. yirmi iki bin x abi. <laughs> Çılgın. Dedim size abi yirmi beş bin x max bin'i var bunun. yirmi beş bin x max bin'i var. Abi deli para ya, bir liraya. bir liraya yirmi iki bin lira. Yani yüz liraya. <laughs> yüz liraya. Bildim belki yüz liraya yirmi iki bin lira almak güzel bir duygu olsa gerek. Bu arkadaşımız da o duygu, duyguyu tatmış. Biz de onun bilincine ortak oluyoruz. kırk beş. Ne var burada? yetmiş lira. yetmiş lira bile sensational çünkü bet bir lira. Hadi bir max yap o zaman. yirmi beş bin yazsın orada. Yazmasa da yirmi beş bin olarak kabul ediyorum seni. Seni kabul ediyorum. Tebrikler dostum. Güzel para almışsın. Geçelim bir sonraki. Bir sonraki replay. Bu da çılgın bir replay. Merlin. yirmi lira ne yaptın lan? Şey mi bu? Farm atarken yapmış bunu. Ulan farm atarken yapmış. Ne yapmış? Max Megabase açmış. Abi şimşek lazım bize. Geldi. <laughs> Ha geldi lan, ne verecek bu? Oğlum geldi, bu ne verecek? Abi paraya bak. Abi gözüm benim be. Şuradaki white'ların güzelliğini gördünüz mü? Lan gördünüz mü? Abi çılgın para verdi. İşte bu oyun böyle manyak bir oyun. Hala da veriyor. Lan ver lan sonuna kadar. iki yüz, dört yüz, sekiz yüz bin lira. Şu, şu betin max. Valla oyunun içinde yapsa bunu bir de çarpan marpan olacak ya. O zaman max win verebilirdi kırk bin x. kırk bin x. Şimdi güzel para vermiş. Abi verdiği paraya bak. yüz üç bin lira, yirmi lira. Çevirirken. Tebrikler dostum benim. Vallahi çok güzel kazanç. Geçtik bir sonrakine. dört lira betten Sweet bin'deyiz. dört lira betten Sweet bin'deyiz. yüz bin lira verdi mi acaba? yirmi beş bin x yani bunun. Max win'i. yetmiş beş x. yetmiş beş x üç yüz lira para yapar. Bize ne lazım biliyor musunuz? bin x. O sarı çarpan var ya, sarı çarpan. Ne güzel biliyor musun o? Ulan bu oyunda ne güzel, ne güzel o. Bak burayı, burası güzel. Aha geldi. Güzel, sür biraz daha. Abileri falan sakın es geçme. Abi yapma bunu da. Buraya bak ya. Efsaneler bok etti işte. yirmi bin lira para ver.
Ya bir yerde max win bile verebilir diye sinirlendim ya. Bir anda yükseldim sana kardeşim. Sürmedin ya ona, ona yükseldim. Bu sen ne olacak sanki? İncilerin mi dökülecek? He? İncilerin mi dökülecek kardeş? Kardeşim benim. Kardeşim benim. Kardeşim helikopter. Yat yere dedi amca mekanda seksen lira daha var buradan. Başka neler var? Başka neler var? Son spin mi bu? Evet. Ama güzel. beş bin x'ten fazla bir ödeme var burada. Tebrikler dostum benim. Geçtik bir sonraki. üç lira betten beş milyon mega base'teyiz. üç lira betten beş milyon Aslancı Reis'teyiz. Ne yapar abi? on beş bin verir mi? Neyi seçtin? Direkt paraya gitmiş. Gizem'de ne var? Gizem tıraş her zaman gibi. O Gizem ben çok tıraş. Çok kızıyorum o Gizem kardeşe. Çok kızıyorum. Çok. O kadar kızıyorum ki anlatamam derdimi. Anlatamam derdimi. Oo, oo, ekrana bak. <laughs> Ekrana bak. Ya baba ekrana bak. Çarpana marpana gerek, gerek kalmadı. Bir sürü kaplumbağa ikinci X'te parayı verdi. İki, ikinci spinde pardon. Tebrikler, çok güzel ekran. Geçtik bir sonrakine. Yine bir liradan gene Sweet'teyiz. Ulan Sweet. Ulan Sweet. Ulan Sweet'in bonanzası. Ver ona yirmi beş bin görelim ben. Gör, görsün bu arkadaşlar, ben de göreyim. Hep birlikte görmüş olalım. Replay'in sahibi görmüştür. Kazanç ne, neydi yani? Biz görmedik. Ama saniyeler içinde görmek üzereyiz. Saniyeler içinde kazancı göreceğiz. Saniyeler içinde kazancı görmek üzereyiz. yetmiş üç lira elli kuruş. Daha şu ana kadar bir film yok. Şu ana kadar bir film görünmedi. dört spin kaldı. Oo, buraya atması lazım bin x'in. Oo, müthişsin abi. Ekranı gördünüz mü? Şuralardan patlasa var ya, şu karameller daha iyi patlayacak yukarıda da. Üzümler falan patlasaydı, altı boşaltsaydı karameller düştü üstten. sekiz tane patladı. üç tane daha düştü peşinden, on bir tane olacak. Neyse, bu da güzel para. üç bin x. Abi bu da güzel para. Gayet on numara beş yıldız para. Geçtik bir sonrakine. Tebrikler dostum benim. dört lira betten Vampir Park. dört lira betten Vampir Park'tayız. Risk aldık. otuz iki. Bir daha alacağım risk. Bir daha alacağım risk. Almamış. otuz iki çarpan yeter bana demiş. Ve devam etmiş. on iki spin var. otuz iki çarpanla başlayacak.
üç tane e, scatter sembolü geldi mi altmış dört çarpana çıkıyor. Bu sefer başlangıç altmış dört oluyor. üç, üç scatter. V I P scatter lazım bize üç tane. Abi boş geçtim. beşinci spin bu. Lan altıncı spin bu. Heh, şimdi altmış dörde çıkıyor. Başlangıç altmış dört. Uzatma da veriyor. Oyunun öyle bir özelliği var. altı spin. Boş geçen spinlere verdi, bir de çarpanı yükseltti yani. Riske girmiş gibi oldu. Riske girmiş ve kazanmış gibi oldu. Ver bir üç, üç tane daha. Şenlensin buralar. Tamam. iki yüz elli altıda patlaman lazım. Patladı. Ulan şu kokteyl şişeleri ha, bağladı. Çok güzelsin. Bunları ba- niye bağlamadın diyecektim. Bağladı. Direkt max win. <laughs> Kokteyl şişeleri verdi parayı. Tebrikler dostum. Geçtik bir sonrakine. Dededeyiz iki yüz lira betten. Hem de dede dedenin binindeyiz. Bakalım ne olacak? Bu betin maksimum kaç para? üç milyon. Maksimum vermez de. Bakalım ne verecek. Güzel bir para versin. Güzel. yirmi x'le başlaması hoştu. Abim de bir kuştur. Maviler yedide kal. yedide kal. Bu sefer de maviler yedide kal. Aha beş yüz x geldiler. Max mı vereceksin yoksa? Abi şş, reis <laughs> Max ver, Max vereceksen haber var. Bizde kalp var dostum. Ne verdin? üç yüz altmış lira. <laughs> Bizde kalp var. Max vereceksen haber ver. Boş geçme. Tamam sür burayı. Lütfen sür bak. <laughs> Bet yüksek. Paralar yedide kaldı. Paralar şulu. otuz iki bin. Abi dört yüz bin lira verdin şimdi sen. Ver üç milyonu. Lan o tam üç milyon verecek bir pozisyondasın ha. Acaba vereceğim mi? Acaba verecek misin reklamlardan sonra? Az sonra. Az sonra. seksen dört bin. beş yüz bin oldu. bin x falan atman lazım. Oo yedi yüz elli. Abi verecek bu. Vallahi verecek. Korktum ben bundan vereceğini anladım. Abi yüzükleri gördünüz mü? yedi tane. Bu bette yüzüklerin yedide kalması çok kötü be. Şu ana kadar çok iyi para verdi. Ama bizim gözümüz şu an Max Win'de. Max Win'de üç yüz bine yakın para var orada. yüz seksen üç bin. bir milyon verdi. Ha gayret üçte birini aldık. üçte ikisini de bu spinlerde verir misin acaba? Lan dört spin kaldı. Abi verdi be. Vallahi verdi. <laughs> Gördünüz mü? İşler işi bitirdi. Max Win. Çılgın ve çılgın. Dediğim gibi dehşetül vahşet bir ödeme. Abi ödemenin güzelliğine bak. Abi ödemenin güzelliğine bakın. Max Win dediğin zaman böyle olacak işte. iki yüz lira üç milyon. Tertemiz para. Geçtik bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imiz Haksar'dan.
Haksav'dan ne verdi? Test Trees diye bu oyun. Haksav Gaming. Haksav Gaming. Abi bir önceki üç milyon ne güzel bir replay diye bayıldım. <laughs> Ödemeye bayıldım. Ödemeye bayıldım Baba Sultan ya. iki yüz liradan üç milyon on beş bin x. Gayet mükemmel bir para. Bunlar ne? Her yer white. Babacım her yer white ne verdin? üç lira bete. üç lira bete ne verdin oğlum? He, patlayanların yerine bir daha geliyor. Tamam. Sür o zaman. Sonsuza kadar sürebilirsin. Sonsuza kadar sürebilirsin. on x gördüm orada iki tane. Ulan. Ulan. Ne yapıyorsun baba? İyi bir ödemeler yapıyor ama kaç ödüyor? Finalde ne ödeyeceksin? Dostum benim. Dostumsun artık benim. Devam et o zaman. on x var orada. Ne verdin abi? Merak ettim. beş bin dört yüz. Güzel. Güzel güzel devam. Devam. Daha yedi spin var. Daha yedi spin var. Bu saymalara geçiremiyor muyuz acaba? Bugün bir tıklayayım. Geçiremiyoruz. Şurada yirmi beş x gördüm. Burada yirmi beş x var. Bu aktif mi? Değil galiba. Deaktif. Tersten de bağlıyorsun. Her yerden bağlıyorsun. İki tane yirmi beş x var. Gönder white'ları. Ulan gönder white'ları. Çok iyi oldu. Herhalde çok iyi oldu. Ne bileyim. Neyse pek anladığımız bir oyun değilmiş. İlk defa görüyorum bu oyunu bu arada. Ödeme olsun da abi. İsterse ekran olmasın. Hiç umurumda değil. Önemli olan ödeme. Önemli olan finalde vermiş olduğu ödeme kardeşim. Ödeme, ödeme. Bu ne? Ha, bir yer geldi oradaki her şeyi sildi. Allah Allah. altı bin üç yüz lira da buradan verdi. İyi güzel. Spin daha var ama. Ama ve lakin altı, altı spin daha var. O yirmi beş x'ler nereye gitti? Bunlar kayboldu baba. Bunlar harbiden kayboldu. Bunlar sabit değil mi diyor. Şu pastaları bağlamamız lazım. Tamam. Bunlar sabit değilmiş demek. Son beş spin. Sabit olsaydılar orada kalırlardı. Neyse. Şu anda on iki bin lira vermiş. Güzel. dört bin x. Biraz daha öde dostum. Senin max win'in nedir acaba? Bilmiyorum ki. Ha gene geldi o el. İki tane geldi. Oğlum ekranı komple sildi ulan. At lan.
Tasty, Tasty Trees diye bir oyun. Evet. Oyuna bir ara bakarız. Ne verdin abi? on bir bin sekiz yüz kırk dört. Güzel güzel üç, üç lira bete dört bin x para verdi. Son replayimiz arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Unutturmayın da. Hoşça kalın. Dostça kalın. Eyvallah.